Uykuya dalamıyorum, bir türlü uyuyamıyorum diyenler. Deliksiz bir uyku mümkün. Hem de çok basit yöntemlerle. Bir araştırmaya göre çorap giyerek yatağa girmek uykuya daha hızlı dalmanıza yardım ediyor.
Nasıl uyuyorsunuz çorap giyince?
Gecenin <laughs> yarısında yanarak kalkıyorum yani.
Çorap giymeyince üşüyorum. O yüzden giyiyorum.
Çorap sadece ısıtmıyor, güzel bir uyku çekmenize de yardım ediyor.
Eğer bacaklarınızda bir üşüme söz konusuysa ısıtacak bir çorap giyin. Bunlarla beraber çok daha derin uyuyacaksınız diyoruz.
Uykuya dalmak bazıları için tam bir kabus. Sıcak bir papatya çayı, karanlık oda, dinlendirici müzik. Tüm bunlar yetmiyorsa bir yöntem daha var artık. O da çorapla yatağa yatmak.
Ayaklarımız ısınırsa daha derin uyuyabiliriz.
Biz hep tam tersini bilerek yani yaşadık. Giymek kötü diye biliyordum ben hep.
Ama araştırmalar gösterdi ki çorapla yatağa girmek uykuya daha hızlı dalmaya yardımcı oluyor.
Çorap mı giyiyorsun?
Ha, evet, çorap giyiyorum ben. Hiç şaşırmadım çünkü ben de giyiyorum ve güzel bir uyku çekiyorum.
Hak payı veriyorum, son zamanlarda ben de giyiyorum. Artık evde çorap çıkartamıyorum yani.
Ama sıkı çoraplar kan dolaşımını olumsuz etkiliyor. Bu nedenle bol çoraplar tercih edilmeli.
Hava alan bir çorap giydiği zaman, yani ayağını ısıttığı zaman daha derin uyuduğu, daha uzun süre uyuduğu gösterilen bir çalışma.
Olabilir. Ben de bir kere denemiştim. Doğru. Daha rahat hissettiriyor gibi geliyor bana.